Mağazamıza hoş geldiniz. Ürünleri alabilir miyim?
Hoş bulduk. Evet, buyurun.
Hmm, evet, bir pantolon, iki gömlek ve bir çift ayakkabı, toplam dört parça kıyafet bin iki yüz elli lira.
Bir yanlışlık oldu sanırım. Tüm kıyafetlerde indirim vardı.
Aa, evet, kusura bakmayın. İndirim uygulamamışım. Şimdi fiyatı yeniliyorum. Evet, dört parça toplam sekiz yüz doksan dokuz lira. Nakit mi ödeyeceksiniz, kartla mı?
Kartla ödeyeceğim. Taksit var mı?
Evet, iki taksit yapıyoruz.
Peki, iki taksit olsun.
Tamam, buyurun ürünleriniz. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler efendim.
Dinleme sorularına not tutmak gerek. Bu metinde bir diyalog dinlediniz. Diyalogda kişi sayısına dikkat ediyoruz ve konuyu yazıyoruz. Bu diyalogda müşteri kasiyer diyaloğu dinlediniz. Bu soruda müşteri dört parça kıyafet için kaç lira ödedi diye soruluyor. Müşteri dört parça kıyafet için toplam sekiz yüz doksan dokuz lira ödedi. O zaman doğru cevabımız A seçeneği.